NTV'ye Sorun Çalışma Hayatı programına hoş geldiniz. Her hafta bu saatte olduğu gibi TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikte sizlerden gelen soruları süremize el verdiğince yanıtlamaya çalışacağız. Ve Profesör Doktor Cem Kılıç Ankara stüdyomuzda bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi sorulara geçmeden önce sormak istediklerim var. Zaten soruların çoğu emekli aylıkları eşitlenecek mi, bir düzenleme yapılacak mı, bununla ilgili. Bunu da konuşacağız ama önce bu kademeli emeklilikle ilgili bir sorum olacak Cem Hocam. Çok fazla yazılıp çiziliyor çeşitli basın organlarında, internet sitelerinde bir kademeli emeklilik çalışması var. Hatta bununla ilgili bir torba yasa hazırlığı var diye. 8 Eylül 1999 sonrası girişlilere ilişkin böyle bir çalışma var mı?
Merhaba Benel, her şeyden önce. Şunu söyleyeyim, ben de senin gibi hayretle izliyorum aslında. Senin hayretler içerisinde olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü böyle bir şey olsa herhalde bunları biz çok önceden konu ederdik programımızda. Tabii ki bu çıkan haberler karşısında hatta o kadar detay var ki işte prim günü, sigortalılık süresi, yaş vesaire. Ben de şüphe ettiğim için bunu Ankara'da da bulunduğumuz için ilgili kamu bürokratlarına elbette ki sordum. Öyle bir çalışma olmadığını ifade ettiler. Farklı kaynaklara sordum. Onlardan da aynı cevabı aldım, teyidi aldım. Şu an için böyle bir çalışma bulunmuyor. Yani bir torba yasa çalışması içerisine girecek şekliyle bir madde teklifi, işte yaş, prim, sigortalılıkla ilgili bir düzenleme hali hazırda söz konusu değil. Yani SGK da bu bağlamda herhangi bir açıklama yapmadı. Bu tip haberler özellikle vatandaşın çok ilgisini çektiği için tabii ki medyada hızla yayılıyor. Ama benim burada üzüntüm özellikle vatandaşların bir anlamda boş yere heyecanlanması, ümit içerisine, umut içerisinde olmaları. Umarım olur. Çünkü özellikle 8 Eylül 1999 öncesi ve sonrası bağlamında çok sayıda biliyorsun bizim programımıza da geliyor. Soru geliyor, şikayet geliyor. Bir günde kaçıranlar var. Adil olmadığını söyleyenler var. Ama yasa bu şekilde düzenlendi ve geçti.
Gelecekte olur mu? Olabilir. Niye olmasın? Düşünülebilir. Ama şu an haberlerde çıktığı kadarıyla, medyada yer aldığı şekliyle bugün yarın bir torba yasa vesaire bu söz konusu değil. Her şeyden önce bunu söyleyeyim. Sadece kendi kaynaklarımız değil, bizim NTV'nin de kaynakları çerçevesinde incelediğimizde son 2-3 gündür araştırıyoruz. Bu yönde bir çalışmaya rastlayamadık. Herhangi bir durum söz konusu değil.
Evet. Şu an için resmi bir çalışma, bir açıklama yok diyelim o halde burada son söz olarak, ama tabii ki olursa da bununla ilgili gelişmeleri de aktaracağız. Şimdi emekli aylıkları eşitlenecek mi?
Tabii ki.
Bununla ilgili sorular var. Hakan Tunç sormuş. Bu konuda bir bilgi var mı diye size soruyor. Erdinç Sayar en düşük emekli maaşı ne kadar olacak diyor. Bu konuda bir beklenti hala mevcut. Bir açıklama gelmedi ama beklenti devam ediyor. Ne dersiniz? Bununla ilgili çeşitli senaryoları konuşmuştuk sizinle daha önce de. Nedir burada son durum?
Evet, daha önce de konuşmuştuk. Çünkü Ocak ayında emekli aylıklarına yapılan artış bağlamında SSK, Bağkur ve memur emekliler arasında bir fark ortaya çıktı. Bu farkın temel sebebi de memur emeklileri için uygulanan toplu sözleşme hükümleri. Toplu sözleşme hükümleri devreye girince enflasyon farkıyla birlikte memur emeklileri için %49.25'lik bir artış kendiliğinden ortaya çıktı. Çünkü kanunen bu şekilde tespit ediliyor. Diğer yandan kanunen yine ilgili hükümler çerçevesinde SSK ve Bağkur emeklileri de son 6 aylık TÜFE'deki gelişmeler çerçevesinde aylıklarına zam alıyorlar. Onlar için de %37,50'lik bir artış söz konusu oldu. Şimdi yaklaşık 12 puana yakın bir fark var. Tabii bu emekliler arasında tedirginliğe sebep oldu. Adaletsizlik olduğunu düşünenler var. Bu çerçevede hükümet henüz bir açıklama yapmadı. Ama ben özellikle refah payı uygulaması ya da başka bir yöntemle de olsa bu yönde bir çalışma yapılacağı kanaatindeyim. Yine ifade edeyim, böyle bir kesin sonuca da ulaşmadık. Ama bilgiyi de bilmiyorum ama bu daha önceki dönemlerde, yıllarda yapılmıştı. Önümüzde işte bir torba yasa, özellikle Ocak ayının sonlarına doğru hazırlığı var deniliyor. Bu torba yasa içerisine girmesi muhtemel olabilir. Bu nedenle aradaki fark ne kadar kapanır onu bilemiyorum. Ama şu hesabı yapanlar da var Benel. Eğer eşitlenirse bu sefer SSK ve Bağkur emeklilerinin aylıkları Temmuz'da bu sefer memur emekli aylıklarının üzerine çıkacak diye. Dolayısıyla bunu da bir arada düşünen, ikisini Temmuz'da da eşitleyecek bir formülasyon için hazırlık yapılabilir. Bu yönde bir çalışma olabilir. Ama tahmin ediyorum bu konu Bakanlar Kurulu'nda ele alınacaktır. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda açıklama yapacaktır. Ama şu an için bir gelişme söz konusu değil. Fakat çıkacağını ümit ediyorum.
Peki. En düşük emekli maaşına ilişkin soru vardı ama bununla ilgili söylenecek yeni bir şey var mı?
Ha, evet. Orada da bir gelişme yok. O da muhtemelen süreç olarak aynı şekilde ilerleyecek ve aynı takvimde açıklanacaktır. Yani orada da hani illaki bir tahmin yapmak gerekirse, ben daha önce yapılan bir takım tahminler vardı, söylenenler vardı. Daha önceki programlarımızda da ifade etmiştim. 11.500 ve üzeri 11.500-12.000 bantı aralığında bir taban aylığı seviyesi bekliyorum açıkçası.
Peki. Şimdi kamu işçilerinin aldığı zamlar çoktan eridi. Memur artışının yarısını bile alamadık. Bir düzenleme gelir mi?
Evet.
Sendikalar ne yapacak diye de bir soru var. Ahmet Ozan sormuş.
Şimdi bu çok önemli bir konu. Keza bugün de yanılmıyorsam Türk İş ve Hak İş iki işçi konfederasyonunun yetkilileri bir araya geldiler Türk İş'te. Bu konuyla ilgili hazırlık yapmak üzere. Konu şuradan çıkıyor Benel. Geçen yıl biliyorsun yine Ocak ayında en düşük işçi ücretlerinin arttırılması yönünde bir çalışma yapılmış. Rakamlar var burada, onu almıştım. Ve bu bağlamda da en düşük işçi aylıklarına %45 belli bir 15 bin liraya getirip %45 zam yapılmıştı. Fakat burada kamudaki işçiler ki bunlar şimdi son dönemde taşeronla kadroyla birlikte 700 bin kişiyi buluyor. Bunlar için sözleşme dönemleri iki ayrı tarihte. Birincisi Ocak'taki 200 bine yakın kamu işçisi var. Diğeri de Mart, Nisan ve Mayıs olmak üzere başlayan sözleşmelerle 500 bin kişi de bu tarafta. Şimdi burada sorun şuradan kaynaklanıyor. Ocak'ta başlayan sözleşmeler için, yani geçen yılın ocağından itibaren başlayan sözleşmeler için Ocak-Temmuz enflasyon farkı 22,57 olarak ortaya çıktı. Mart'ta başlayanlar için ise biz bunu işte Mart, Nisan, Mayıs olarak düşünürsek Kasım, Nisan dönemi aralığı olarak enflasyon farkı alınacak. Şimdi bu iki enflasyon farkı arasında ciddi bir uçurum ortaya çıkacak. Çünkü Temmuz'dan bu yana aylık enflasyon rakamları sürekli gerilemekte. Hal böyle olunca Özellikle Mart'ta başlayan sözleşmeler için, Mart, Nisan, Mayıs ayında başlayan sözleşmeler için enflasyon farkı bu Ocak'takilerin elde ettiği 22.57'nin altında kalacak büyük ihtimalle. Dolayısıyla Ocak'ta sözleşmesi başlayanla Mart, Nisan, Mayıs arasında sözleşmesi başlayan, aynı işi yapan, aynı statüde bulunanlar arasında ücretleri bağlamında ciddi rakam farklılıkları ortaya çıkacak. Onun hesabını tam yapmadık ama özellikle işçi sendikalarının söyledikleri çerçevesinde bu rakam 5.000 liralara kadar iki kişi arasında farklılık gösterebilecek. Bu nedenle bu huzursuzluk ortaya çıktı. Özellikle tabanda çalışanlar yaklaşık 500 bin kişi kamu işçisi bu yönde taleplerini iletiyorlar. Türk İş Hak İş de bu konuda duyarlı. Bu bağlamda da önümüzdeki günlerde bir adım atılacağına ben inanıyorum. Aslında yapılması gereken bu kamu işçilerinin sözleşmelerinin hepsini tek bir tarihe, o da Ocak ayına toplamak ve bu aradaki farklılığı gidermek olacaktır. Tabii bir de burada kamu işçisi açısından şimdi memurlar için %49.25'lik bir artış meydana geldi. Yine işçi açısından 32.57 olunca top sözleşme zammıyla birlikte burada da yine bir adaletsiz durum ortaya çıktığını düşünen çalışanlar taleplerini konfederasyonlarına iletiyorlar. Tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde buna ilişkin gelişmeler yaşanacaktır.
Peki. Şimdi EYT ile emekli olup çalışmaya devam edenlerin izinle ilgili soruları var. Süleyman Özel diyor ki EYT ile emekli olup aynı iş yerinde çalışmaya devam ettim ama işveren yıllık iznimi yeni işe girmiş gibi hesaplıyor. Siz böyle olmayacağını söylemiştiniz yayınlarınızda demiş.
Evet, hala da bu sözümüzün arkasındayız Benel. Bu hatayı bazı işyerleri yapmakta. Şimdi kişi EYT sebebiyle ayrılıp tekrar aynı iş yerinde işe başladığı zaman kıdeme bağlı haklar değişmez. Yargıtay'ın bütün kararları da bu yöndedir. Dolayısıyla bir kişi diyelim ki yıllık 20 günlük yıllık ücretli izne hak etmişse o iş yerinde o aynı şekilde devam edecektir. Yoksa onu tekrar 14 güne düşürmek söz konusu değil. Eğer böyle bir uygulama varsa işin yargıya intikal etmesi halinde haklı nedenle feshe kadar ve tazminat alacağına kadar çıkarabilir durumu. Bu nedenle iş yerlerinin buna dikkat etmesi lazım. Kişilerin daha önce kazanılmış olan yıllık ücretli izin haklarından devam etmeleri gerekir.
Evet.
Ebru Hanım'ın bir sorusu var. Ebru Yaprak. Pandemi döneminde kısa çalışma yaptık ama bu dönem, yani kısa çalışma yapılan dönemde prim yatmamış. Şu anda prim eksiğim var, ne yapmalıyım diyor.
İzleyenimiz haklı. O pandemi döneminde kısa çalışma ödeneği verildi. Kısa çalışma ödeneği verilen süre için herhangi bir şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödemesi yapılmadı. Eğer yarı zamanlı çalışmışsa işveren yarı zamanlı olarak sadece primleri yatırdı. Bu çok talep ediliyor. Aslında değerlendirilmesi gereken bir konu. Çünkü özellikle emeklilik hakkı bakımından prim günleri söz konusu olunca, prim eksiği söz konusu olunca daha da önem arz ediyor. Tahmin ederim bu konuda da ileriki dönemlerde 2024 yılı içerisinde bir kanun teklifi hazırlanabilir ve bu bağlamda da bu sorunu olanların çözümü sağlanmış olur.
Peki. Prim teşvikleriyle ilgili bir soru daha var. Fatih Bey, Fatih Kuzu sormuş. Genç ve kadınların istihdamında kullanılan prim teşvikleri bitiyormuş. Tekrar devam etmesi yönünde bir karar gelir mi diye soruyor.
Evet, izleyenimiz 6111 sayılı sigorta prim teşviğinden bahsediyor. Önemli bir sigorta prim teşviği. Diğer prim teşviklerine göre aslında istihdama katkısı da oldukça olumlu yöndü. Gerçi 7103 sayılı teşvik de önemliydi ama o uzatılmadı. O yüzden endişe ediliyor. Çünkü bu teşvik de yine izleyenimizin ifade ettiği gibi bu yıl sona erdi. Ama edindiğim bilgi bu konuda torba yasaya bir maddenin gireceği ve bu 6111 sayılı özellikle kadın ve gençlerin istihdamına yönelik işletmeleri teşvik edecek sigorta prim teşviğinin bir yıl daha uzatılacağı yönünde Benel.
Evet. Bir dakikamız var ama Hüseyin Bey'in sorusunu yanıtlayalım hemen. Hüseyin Yanar. Bağkur prim borcum yaklaşık 2000 gün. Bu borcu ödersem emekli olabiliyormuşum.
Peki.
Peki bu borcu taksitle ödeyebilir miyim diyor.
Ya, muhtemelen dondurulmuş izleyenimizin borçları bunu tekrar canlandırabilmesi için evet ödeyecek ama maalesef bizim sosyal güvenlik sisteminde bunların taksitle ödenmesi söz konusu değil. Bunu tek seferde peşin olarak ödemesi gerekir.
Peki. Çok teşekkürler verdiğiniz yanıtlar için. Önümüzdeki hafta devam edelim yanıtlayamadığımız sorularla birlikte. TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç izleyicilerimizden gelen soruları yanıtladı ve böylece sonuna geldik. NTV'ye Sorun Çalışma Hayatı programına sorularınızı her zaman ntvyesorun@ntv.com.tr adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.